Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'un nasıl indirildiğini göstereceğim. İyi seyirler. Öncelikle Google'a giriyoruz. Buradan A P K Pure yazıyoruz. Sonra buradan ilk siteye tıklıyoruz. Sonra buradan Use A P K Pure App'e tıklıyoruz. Sonra indir A P K'ya basıyoruz. Sonra indirilenlerden çıkıyor zaten. Buradan A P K Pure indiriliyor. İndirildi mi açıyorsunuz. Sonra yüklüyorsunuz. Sonra aça basıyorsunuz tekrardan. Sonra buradan çarpıya basıp sonra sonra buradan Roblox'u aratıyoruz. Sonra buradan indire basıyoruz. Sonra ayarlardan izinleri falan vereceğiz. Yalnız Roblox'u indirdikten sonra silmeniz lazım. Güncelleme geldi mi yine aynı şeyi yapacaksınız. Şu an güncellendi. Güncelleniyor. Güncellendi. Ben de güncellendi. Sizde indirilecek. Şu an Roblox uygulamanızda olması lazım. Sonra bu uygulamayı siliyoruz. Sonra yine Google'a giriyoruz. Buradan çıkıyoruz. bir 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 V P N yazıyoruz. Sonra buradan V P N'i indiriyoruz. Gerçi buradan indirmek yerine Play Store'dan indirseniz daha kolay olur.
bir nokta bir yazdığımı çıkar zaten. Buradan yüklüyoruz. Sonra aça bastıktan sonra buradan izin falan veriyoruz. Warp'ı açıyoruz. Warp'ı açtıktan sonra ha buradan Roblox, Roblox'a giriyoruz. Girdikten sonra önceki hesabınız varsa ve şifresini hatırlıyorsanız yazıyorsunuz. Yoksa yeni hesap oluşturuyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her bir sonraki videoda görüşürüz.